Hadi lane'imize gidelim. İlham aldım bak. Bak.
Five seconds till the enemy reaches the battle.
İlhamım çok tehlikeli.
Oraya
F P S'i ayarlamamışım gene değil mi? Yok, ayarlamamışım.
All troops deployed.
oraya editle şuna bir bak diyen iyi koymam lazım bana.
Şuna bir bak, bir bak. Ulan koyarız, telif atarlar iki saniyelik videoya. Millet zaten birbirinden nasıl para koparmanın derdine düşmüş.
Yani çok kolay.
Evet. Franco nerede lan? Aha, X P.
Future is yours if you take a firm grasp of the present.
Ne? Franco'nun X P'de ne işi var oğlum?
Şaka mı?
Oğlum bu rakip tanklar da beni şaşırtıyor
Değil mi?
You just have to be yesterday's self.
bazen ya.
Sekiz rotasyonlar.
Mia ne yapıyorsun yavrum? Burada çift top çeviren Bruno varken sen ne yapıyorsun ya?
Slain.
Ha, ne yapıyorsun ya?
Don't give up.
İlhamım var. Gireyim Bruno döveyim.
Never know end.
Has been slain.
Moruk bunlar iyice... Şş, bana bak.
Akdeniz'e smite atmadım Blue'nu basarlar diye. Yanımda sonra.
Conceding defeat is the easier option to them.
Allah Allah, niye öyle oldu?
Atmadım ya, gerek yok.
Allah Allah ya.
Rahatça adam Blue'una çöküyorlar falan.
Tamam. Sikinti yok. Sikinti varsa sikinti yoktur. Sikinti yoksa her türlü her şey vardır.
You're heading in the right direction.
Ama chat bir beğeni atsın.
O Blue'da
Chat acil beğeni lazım.
iniyor sana.
I will dribble past every one of you with ease.
Franco da iniyor.
Benim şu an
Oynayın bunu. Aha, Mia'yla oynarsa var ya.
hasarı iyi de ben bir sesimi kontrol etmek istiyorum. Aha, lanet ot geldi.
I'm on fire!
Lanet ottan güzel bir gank.
An enemy has been slain.
Bakın şuradan kaçalım da ne olur ne olmaz.
The whole world is at my feet.
Lan son vuruş. Aha, aldım. Mia da oraya geliyor olabilir he. Ya, stack'im gitti ya.
Tamam.
on stack'im gitti ya. Stack vermemeye çalışıyordum. Stack'im gitti.
An enemy has been slain.
Failure can never catch up with me.
Şundan stack kasayım. Mia gelirse döveriz. Aa, kritik vuramadım. Hain hipokondriyas.
I shall illuminate the darkness.
Abi işte ormancı farkı abi. Uy, farmım çok güzel. Lan ben ne çıkıyorum? Ha.
We will set ablaze the darkness.
Şu hası alalım da.
Attack the turtle.
Kesin Lancelot gelecek. Hissettim onu ya.
The whole universe is my...
Ha, yukarıdaymış. O zaman bu niye artistik yaptı lan bana?
An ally has been the enemy has slain the turtle.
I will dribble past every one of you with ease.
Oo, adam onu tutacaklar.
Lan beni de gördüler. Gelecektim oraya yoksa da beni de gördüler.
Okay.
Ölür müsün artık? beş yüz elli saattir sana vuruyorum, öl ya.
Because you never know the end.
Slain. Execute.
I'm on fire!
Lancelot burada. Aynen Lancelot.
Ne
Aras Kargo. Aç kapıyı, geliyorum ben.
Fiery meteor!
Kesiyor onu şu an.
İlhamım var. Sıkıntı yok. Girelim bence.
Girelim.
I shall illuminate the darkness.
Franco geldi.
Bak şimdi Franco yap. Bait.
We will set
Abi ilhamım var var ya, öyle bir tararım ki. Bir öncülük yapsın. Yok ederim orayı.
An enemy has been slain. An enemy has
Aa, kilimi çaldılar.
Benim de çaldılar biliyor musun?
Vur bir tane Q vur. Vur.
double.
Vur. Sen adamsın ya.
Öldür onu.
Öldür onu, vur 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 vur.
<laughs>
We're heading in the right direction.
on numara beş yıldız. Abi bu aralar en sevdiğim meta ya. Nişancılar akıyor abi. Laylalar, Mia'lar. Rahat rahat oyun oynuyoruz be.
The whole world is at my feet.
Mia ne çıkmış lan? Fırtına. Goles.
An ally has been slain. Mega kill!
Fiery meteor!
Lancelot
Ya ulan Firango, ulan Firango, bıraksaydın da şu Mia'yı bir tokat manyağı yapsaydım ya.
Consider an easier option for them.
Oradan döndü, aniden bana geldi bir de.
Ally has been slain. An enemy has been slain.
Ya İlham da duruyordu biliyor musun? Tokatlardım onları.
Slain. Our turret has been
Kes abi onu. Al intikamımı al.
unstoppable!
Firm grasp of the present.
Geliyorlar.
Şimdi ne oldu? Gelsin abi, bekle orada, baitle.
Fiery shot!
Nasıl kaçacağını şaşırdı, gördün mü? Adamı böyle kaçırtırlar işte.
Bronx gelecek, onu bekliyorum ya. Onda da Rafael.
Gelmez gelmez, o midi ittirir.
The whole universe is my field.
You destroyed a turret!
<clears throat> Şu ormanlarımı gömeyim.
Okey, ben de şu midi alayım bari ya. Oğlum farm çok iyi de.
I just have to beat yesterday's self.
<laughs> Geri kaçtı gene. <laughs>
Aldous da iyi kasıyor bu arada. Az önce bana bir tane yumruk attı.
Sıkıntı yok. İki tane vururum ona. İki tane vuramam yalan da. <laughs> En azından bir üç, beş, altı, yedi, sekiz. O nereden çıktı ya?
Bana bir yumruk attı, ufaktan bir yamulttu.
Failure can never catch up with you.
Ya geçen gün geldi bir tanesi birader. Adam full hasar çıkıyor Aldous'a. Lan dedim tek yemem dedim. Ne olacak dedim. Doğa rüzgarı basma. <laughs> Bir tane koydu, bayıldı karakterim.
The future is yours if you take a firm grasp of the present.
Midemiye geliyor.
Ben az daha çekiyordu beni.
Şimdi sağdan Mia çıkacak görünmezlik.
In the right direction.
Basıp dikkat edin. Sero kardeşim gelmiş, video çekecek herhalde.
Our turret is under attack.
Bana geliyor ya adam. O kadar kişi var bak, geldi bana geldi bak.
Ya ben otuz bir H P kaçtı. Gök kıran almadım ya.
You have slain an double kill.
Ya nasıl kalıyorsun onu ya?
Kardeş hayırdır? Hayırdır ha? Sudan bir bidon da bize hayırdır.
Ya nasıl kalıyorsun onu?
İl.
Ya sende gök kıran var sandım biliyor musun?
Yok oğlum.
O kadar çok kaldık ki bile. <laughs>
Yok, gökkıran yok. Bileğimizin hakkıyla alıyoruz kardeşim.
Gök kıran doğuştan.
Blaze the darkness.
Turtle'ı oyalıyorum. Bozmuyorum bilerek de.
Yetişmeye çalışıyorum da yetiştim.
Lunox çıktı arkadan.
Fiery.
O nasıl bende kalmadı?
Tamam güzel. Ya ağlıyorsun sen ama ya, böyle olmaz.
Our turret has been destroyed.
Oha. Ben şöyle bir H P iken Aldous kafama bir tane yumruk attı sadece.
Öldün mü lan? Tamam sıkıntı yok.
iki buçuk K.
Attack the turtle.
Şurayı alalım. Topumu getirin arkadaşlar.
Your team destroyed a turret. Request backup.
Gel lan buraya, kaçma.
Don't give up, because you never know until the end.
Adam yedi K farmlamış. Nasıl ya? X P koridorundan yedi K farm.
Our turret is under attack. An enemy has been slain.
Bruno. Baba can yakan Bruno. Kaotik de geliyor şimdi.
Şimdi ayıp değil mi? Daha dakika sekizde redimi alıyor.
Conceding defeat isn't easy.
Ya şimdi öndeyim dayı.
Ama
Adama ne oldu? Adamlara ne oldu?
oğlum ne alaka bende kalmıyor.
Ad <laughs> Adamlara ne oluyor?
<laughs> Ana.
Turret is under attack.
<laughs>
O bir şey mi bu? Ne ya? Gökkıran hack mi?
Gökkırane kardeşim. Yokken var ediyoruz, varken yok ediyoruz.
Destroy the turret.
Bak sende kaldı, gördün mü? Baba ben bir doğa rüzgarı alsam mı acaba şeyden önce, <laughs> fırtınadan önce?
Allah razı olsun.
You just have to be yesterday's self.
Kardeşim bırakır mısın can yenici? <laughs>
Ey, kemeri gevşeteyim şuraya geçeyim sen hallet.
Kardeşim siz bana öncülük edin.
Illuminate the darkness.
Gerisini dert etmeyin.
Geldim. Oğlum, ooo, Franco'ya iyi vurdular ha.
Franco da yandan iyi şey yaptı ama. Aa, çarp atıyor bir de.
Kaçtı şimdi.
Abi insanda utanma falan olur, bir şey olur.
Şimdi yani iki tane birden
Ya ama iki tane alınca daha güçlü oluyormuşsun.
iyi vuruyor. Acayip giresim var.
Ben öyle duydum abi.
Lan özür dilerim. Aldous özür dilerim.
Oha, bilgisayar dondu.
Bakın dört nokta yedi vurmuş adam.
Bilgisayar dondu. Dort diye ses çıktı bilgisayardan.
Evet, tamam.
Gördüm de şu an video çektiğim için açmıyorum. <laughs> Lan!
Ben açtım.
Lan tek yedim. Bak ay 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 ay.
<laughs> Ya yazdığı şeye bak sen ya.
Abi tek yedim. Bildiğin tek yedim. Bırak şimdi. Lobby. Cedric otuz bir yirmi sekiz online.
Oğlum bu benden uzaklaştırmayın. Bu çok fazla vuruyor ya.
Oğlum Aldo tekliyor. Ben şu doğa rüzgarını acil almam lazım.
İki vuruyor. iki adam iki vuruyor.
Bana da lan bana az önce yüzde doksan beş vurdu tek Q'su. E ama ölmeyin dayı ya.
Ha?
Lord geliyor.
Buçuk K'dan Mia'dan yedim.
Tamam buna oho dayı.
The future is yours if you take a firm grasp of the present.
Ha böyle bir şey olabilir mi ya?
Maç böyle mi olacak?
Conceding defeat is an easier option to them. Fiery meteor!
Gelen ölüyor, giden ölüyor moruk. Çarp marp ne varsa yedik afiyetle, balla şekerle ya.
Failure can never catch up with me.
Ya şimdi atacağım sana götüreyim.
I'm on fire!
Takımın acil toplanması gerekiyor kardeşim.
Gel buraya.
Don't give up, because you never know until the end.
Alt koridor gidiyor, ben bir oraya bakıp geliyorum.
Kanka nasıl bir atlama şeklim var ya.
Ne kadar kasarsan kas Aldo kadar. Hiçbir şey yapamayacak.
Abi midi dağıtmış tam bizimkiler. Oy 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 oy. Acil gank. Acil gank King Kong. Rafael'de mi kalacaktı be? Topumu getirir misiniz arkadaşlar? Abi Aldous'un vurmasına karşılık. Arkadan minyon tutacak bak. Net. Hissettim onu. Ben mid'e doğru geri gidiyorum.
Gitti ya.
The whole universe is my field.
Yok yok, onlar base'e gitmişti ikisi de.
Belli olmaz dayı. Var öyle psikopatlar gizliden gizliye.
The whole world is fiery.
Ya da aşağı.
I shall
Tamam, Lord'a geçelim abi. Lord'a yetişecek aldı da sıkıntı yok.
You just have to be yesterday's self.
Abi o Lord çıkana kadar ölme. Öl.
Ally has been slain.
F.
F.
I shall illuminate.
F Franco.
F'ini F'leyeceğim şimdi kardeşim. Burada niye bekliyoruz ya?
Lancelot smite'ını da attı bu arada. Orada üç kişi beni kesmelerine rağmen niye smite attı bilmiyorum.
Tüm geri. Aldous'tan çok iyi infolar.
The future is yours if you take a firm grasp.
Ben bir red'e gidiyorum dayı. Red'i alacağım.
Aa, canavar pustu zaten oraya. Ama niye belli ettiniz ki kendini ya?
The whole universe is my field.
Güzel. Aldous'un ultiyi aldılar.
Lord'da.
Evet biliyorum da yapacak bir şey yok. Nasıl gideceğim bunlar burada ben? Önden mi gideyim? Ya Allah aşkına bir saldırın kurban olduklarım. Of. Baba bu Bruno ne böyle?
O lane'i getirsene o lane'i. O top lane'den ilerlesen. O base attı zaten. Ben de mid'den ilerliyorum.
Yo ben burayı bırakmayacağım.
Bu da mid'in önden tutuyor. O yüzden orayı bırakmayın.
Tutsun abi. Top yukarıda.
Because you never know
Sen onu base attırmasana ya ona.
Geliyor yerde geldi.
dört milyon var şu an. dokuz saniye Franco'ya.
Şeyim yok. Gitmiş.
Riske atacak bu üzerimize.
you're heading in the right direction.
Gitmiş.
Aç kapıyı. Aç kapıyı Aldous. Bruno geldi. Darari darari darari.
Ya, ne ya?
Gelir gelmez dünyanın hasarını yedi.
<laughs> Ya ulan ya.
Ne yapıyorsun?
Of ya Rafe.
<laughs>
<laughs> Abi şimdi ayakkabıyı da satacağım. Çok az kaldı. Çok güzel girdik aslında oraya da olmuyor aga. Ama yakalanmayın, kurban olayım, yakalanmayın artık. Bak Mia var rakipte, tarar yok eder. Kaçın abi. Adam kasılmış. Lan ölmeyin, bir tane minyon var, kurban olayım bir tane lan. Abi çıldırırsın ya. Vallahi çıldırırsın, billahi çıldırırsın ya. Aga benim ya bilgisayarda sorun var ya O B S'te, tam emin değilim. Kayda bile zar zor giriyorum bilgisayarda. Selamünaleyküm, aleykümselam.
Let's get this match rolling.
Oğlum karşımda İlhamlı Layla var, dayak yiyeceğim.
Understood.
Bu nasıl build ya?
Çok sıkıntı bu.
Moruk şu build iyidir. Hı.
Let's show them why I'm the captain. Powerball!
Hayır adamda ilham var bir de, anladın mı?
Eruditio's science is shaping the future. It's already shaped mine.
Kankam. Bayılıyorum size ya.
This isn't just a game, it's a way of life.
Oğlum ölmedi lan.
Aha oyun gitti. Neredeyim? Benim anlık böyle oyun gidiyor geliyor. Gidiyor geliyor.
Freedom is something we have to seek with our own power.
Şu an kayıttasın değil mi?
Hı hı. Kayıt sevmiyorsun mu canım?
Yok, seviyorum da.
Eğer canım sansa.
Chat'i kapatacağım o yüzden.
<laughs> Ben kapatayım.
Play as a team, win as a team.
<laughs> Lan saplaştıra bastım.
<laughs> Kapat.
Q'ya basacağım diye. Saf boşa gitti ya o.
The feeling of the ground at your feet is easily taken for granted.
Ulti yok.
Fatih adamı, Fatih diyorum, Recep adamı tokat manyağı yapmış arkada. Turtle var, Turtle. Dönün Turtle'a dönün.
Dönün Turtle'a geliyorum abi. Ya da gelmiyorum lan, şuradan farmı alacağım. İlhan bastı değil mi lan o?
The Eruditio Rangers are a premier team, and we're recruiting.
Sanıyorum.
Initiate retreat.
We're going all the way to the finals.
You destroyed a turret.
Öh.
The enemy has slain the turtle.
Adam iki ulti attı, bayıldık dayı. Şuradan birazcık can yenileyim. Şuradan bitti ama olsun.
Take 'em head on!
Tank ses aç, tank, tank, a, tank, e, i.
Whether on the field or in battle, teamwork is key.
Adamın taşla hayatını kurtardım orada bile. Bunlar çok kötü ya.
Is this allowed on the field?
Tank diye. Ya hadi git be kardeşim sen de ya. Manyak mısın nesin ya? Hadi ya. Zorla öldürecek kendini dayı. Bunlar da böyle ya.
Aldım abi.
Ne güzel geldiniz lan öyle. Helal lan size. Dön bakayım bir sarıya sen. Sarıya döndü.
Size bir fake atmıştım. Ama
You have slain an enemy.
Bet you didn't see that coming.
yani belki şansım.
Killing spree.
İyisin alo, iyisin aynen. Şöyle bir çift top çevireyim abi. Alma bu red'i. Bak bak mala bak. Kendi red'i dururken burada rakibin red'i ben alacağım. Ona bile göz dikiyor adam ya.
Stay on the offensive.
Ah bak aldın mı? Ah bak aldın ormanı.
Woohoo! You feel that?
Böylelerine tutuluyorum dayı. Salsana işte, canını yediğim. Evet, Gusyon Global kaç?
Bir.
Bir mi?
Bir.
Oha. Sen bu lanet oyunu oynuyorsun o zaman. Şimdi suyu bir daha yazacak.
Ya.
Bak izle, tank aç. Şey, ses aç, tank. <laughs> Tank aç.
Tank ses aç.
Tank aç.
Tank aç. Tank aç.
Tank aç.
Tank açsana tank.
Abi bir çift top çeviriyorum. Devam.
Whether on the
Bak kanka.
Öf no. Ya abi yakmasını öldüm ya.
It's not over till the final whistle.
Araba gelir. Bir dakika.
Tıkla Q'ya bastım.
O nasıl direkt nokta atışı o çalıya geldi çarptı?
Nasıl oluyor abi bu iş?
Nasıl oluyor bu iş? Nereden gidiyor oraya? Bir de kanka yanıma doğru tam olduğum çalıya gelirken nitro bastı bir de.
Benim rahatlık seviyesi. Görmüş demek ki bir yerde seni.
Kardeşe vahiy indi.
Keep your eye on the ball. Heads up!
Ya.
Again by Eruditio Science.
Buldunuz tabii İlhamlı Laylık kesin abi. Nah.
Hmm. Adam senin gibi.
Alucard da güzel çalıyor maşallah hocam maşallah.
Evet. Oğlum beş beş asistim var benim ya.
Maşallah hocam maşallah. Ben bir doğa rüzgarı alayım. Ee, sırt delme alacağız. Mecbur alacağız.
Let's show them what
Bakacağız bakacağız. Olmadı ayakkabı satacağız abi. Bu maç.
Heads up! Powerball!
Lan bunu bile çaldılar be. Yine asistör bir Bruno geliyor.
Freedom is something we have to seek with our own power.
Bak bak. Delirmelik ya. Topumu getirin lan. Allah'ını seven üzerime kill atsın.
Bu kart niye çalıyor ya?
Autograph in return. The Eruditio Rangers are a premier team, and we're recruiting.
Bak ya çakala. Burayı alacak.
We're going all the way to the final.
Trio'ya bak maşallah diyor bir de ya, çıldırırsın ya. Oğlum sen hayırdır lan killleri alıyorsun diye burada gelmişsin. Trio'ya bak Merio'ya bak yazıyorsun ya. Ulan şimdi gitsek midden üçümüz de ölsek.
Eruditio Science is shaping the future. It's already shaped mine.
Köpek oyun oynayabileceğini mi zannediyorsun sen? Şu fightlara katılmasak.
Pick up the pace!
Yani şimdi bu, bu, bu çocuk A F K kalsa biz yine maçı kazanırız bu arada.
Gelmiş bir de diyor ki Trio'ya bak diyor.
Worldy!
Bu kart base'de beklese yine kazanırız.
You should retire.
Kanması da yok moruk.
You destroyed a turret.
Zaten içeri kaçta bir combo yapıyorum. Adamların bütün spellini topluyorum.
Hayır zaten içeri girse
Ee,
Work.
skill'leri biz yemesek oyun gidecek, anladın mı? Rakipte Martis var.
hmm.
Layla var.
There are no
Sabahtan beri yanımızda kill'leri alıyor, diyor ki trio'ya bak maşallah. Ben de buna tutuluyorum he.
win as a team. It's that simple.
Bu adam oyun oynuyor.
Watch out for flanking. Okay.
Bruno adamdır. Bir de diyor ki trio'ya bak. Bırakın abi araba geldiğinde çarpsın bunu ölsün. Bak bakayım göreceğim o zaman ben trio'ya bakı.
Bir çekiliyor zaten benim saldırmam bekliyor.
Bak canını azalttın, arkadan girdi gördün mü bak.
Aynen.
You have slain an enemy. Double kill.
Doğru trio'ya bak. Baktık.
Whether on the field or in battle, teamwork is key.
Sen de bak.
O Lunox'un da canını ben indirmiştim.
Legendary.
That was amazing! Stay on the offensive.
Abi gördün mü trio'yu?
You destroyed
Hah, bırakayım da ölsünler mi lan?
Bırak da ölsünler bir ya.
Need a sniper here.
Adama on asistim var ya.
Benim on bir. Ben daha iyiyim.
Powerball!
Müthiş. Ne yapıyorsun oğlum? Lunox sarıya basamadı.
Q'yu kilitleyince iki tane vurdum.
<laughs>
Hızlı hızlı abi, hızlı hızlı. Hop.
Legendary.
Bu ne oğlum? Adamı kesiyoruz, adam geliyor. Nereye düştük böyle?
Initiate retreat.
Uyugoyda.
You destroyed a turret. Your team destroyed a turret.
Keep your eye on the ball.
Bak bak gitti nereden nereye vurdu, gene aldı onu bak bak. Sinirlendim bu maç çok. Bir de laf ediyor ya.
Victory!
Terbiyesiz adam. Sen önce M V P'yi al, M V P'yi. Gördün mü trio'yu ha? on altı kill almak da olmuyor bu işler kardeşim. seksen yedi K iki katın hasarım var. Ya ayık olun chat.